Kurbağa akvaryum tarzı bir şey.
Teraryumu gibi
Bakalım.
Videodan selamlar.
isteğin olmuş.
Bugün Uzi ile birlikte GNG evindeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hoş geldin, hoş geldim.
Aleykümselam baba.
Hoş geldin.
<laughs>
Sen de hoş geldin. Ben de hoş geldim.
Şimdi içeride Uzi'ye bir akvaryum yapacağız.
Oğlum buraya Tuğkan abinin evi değil mi?
Ama akvaryum yapmaya gelmişken size burayı da göstermek istedim. Çünkü içerisi bayağı ilginizi çekebilecek şeylerle dolu.
Değil.
Benim beklediğimden daha teknolojik bir ortam açıkçası.
Hem teknoloji açısından hem de biraz şeylerimiz de, hobilerimiz de benziyor ya. O yüzden senin izleyicilerin için de yakın şeyler vardır diye düşünüyorum
Evet.
Ama evi çok güzelmiş ha.
yani.
Hatta bence bu kadar hobin olduğunu pek çok kişi bilmiyordur.
Onlar kimse bilmiyordur aynen. Kimse bilmiyordur.
<laughs>
Bir kuşları falan biliyorlar herhalde onu paylaştığım için. Onun dışında çok bilmiyorlardır yani.
Zaten bizim tanışma sebebimiz de hobi bu arada.
Evet.
Hobi birleştirici bir şey ya. Gerçekten hani şey.
Kesinlikle. Balıklardı galiba ilk.
Tabii akvaryumla sen bu akvaryumu ilk yaptığında konuşmaya başlamıştık.
Balık mıydı? Öyle bir şeydi aynen. Sürekli izliyordum zaten senin videolarını.
Sonra 3
Oğlum ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musun? Böyle evimde böyle büyük bir şey olsun, akvaryum olsun, balıklar orada şey köpek balığı falan şey olsun. Ama küçük köpek balıkları var ya. Ben de isterdim de o işte şartlar olmuyor ya.
boyutlu yazıcılar, güvercinler,
Aynen.
Sen balık al yeter zaten sana.
benim balkona gelen güvercini biliyorsunuz. Şimdi o da burada zaten, onu da bir göstereceğim size.
Pelin Su.
Bakarız duruma göre Mr.
<laughs> İsmini Pelinsu koydu.
Beast'e.
<laughs>
Pelin Su'yu da göstereceğiz. Başka diğer kuşlar da var. 10-11 tane kuş var zaten. Onu da Doğan abilerden almıştım. Şimdi beraber arkadaşça yaşıyorlar. Onları da göstereceğiz inşallah.
Burada bayağı kocaman bir güvercin kümesi var. Benim de eve gelen kuşu bir önceki videolarda gördünüz.
Ama
Storylerde daha çok attım gerçi de. Bakın şu.
Emine mi yapsaydık adını ya da ya? Baksana tek başına takılıyor.
Dişi ama ya.
Ha, gerçi evet. Emine.
<laughs> Erkek olsaydı zaten ben ismini kesin Hüsnü koyardım.
Şimdi şeylerini, cinslerini falan bilsem söylerdim de çok fazla bildiğim bir şey yok. Doğan abiden öğrendiğim kadar şu kahverengi diye biliyorum. Ne kadar siyah görünse de yani cinsi kahverengi. Sabuniler var. Onun dışında çok bildiğim bir cins yok. Zaten çoğu birbirine benziyor. Çoğu damızlık. Uçanlar da var. Artık mevsim değişiyor diye onları uçurmuyoruz.
tiplere bak.
Tüy çıkarıyorlar yani. O dönemdeler. Böyle yaşıyorlar ama burada gayet mutlular. İki tane yavru var. O yavrular zaten story atmıştım. Küçük yumurtalardı da. Burada çıktılar. Burada büyüdüler. Onlar da bir tanesi bu. Bak şu. Diğeri nerede? Diğeri de şu.
Allah'ım delireceğim, fıttıracağım.
Aynen. Bakalım şimdilik böyle. İki tane diye aldım. Doğan abi sayesinde 10, 11, 12 oldu hatta Pelin Su'yla beraber. Bakalım daha da büyüteceğiz inşallah.
<laughs>
Kendine bir yer seç. Bir sonraki kapıyı açtığımda şunlardan bir tanesini de görmek <laughs> istiyorum seni.
Evet, ortama ayak uydur.
<laughs> Size bahçeyi de şöyle kısaca bir gösterelim. Aslında böyle yana doğru genişleyen değişik bir bahçe
Bu bahçe güzel aga. Oğlum sesime ne oluyor lan yine?
tasarımı var burada.
Şurada
Başladık yine.
Emir Bey geldi.
spor salonu yapmıştık yazın aslında tam ortalarında falan.
Başladık yine.
Aslında en üst kattaydı bu spor salonu işi. Ama böyle sıcak oluyor. Bir de bağda bahçede daha güzel olur diye aletleri buraya indirdik.
Başladık yine ya.
Şurada biraz daha böyle crossfit tarzı şeyler var.
Evet, bunlar kalistenikçilerin yaptığı şeylere benziyor.
Barfix, marfix. Aynen.
Yapıyor mu o tarz şeylerden?
Çok çok fazla yapamadık. Yaptık yine ama o heyecanın daha çok yaptığı bir olaydı.
Onunla ama yani sürekli six pack atıyor.
Aynen. <laughs> Biz de bunları söylüyoruz ona var ya.
<laughs>
Gösteriyor kendi. Göstersin ya o kadar emeğin karşılığında.
Ama çok iyi parçalamış.
Evet.
Ben yapsam ben de gösterirdim bu arada.
Kesinlikle yaparsın bu arada. Kilo almışsın zaten biraz. Devam
Garajda Tesla ve RS6 var.
Teşekkür ederiz bu bilgi için.
Yani bu videoda ilk defa
Devamında inşallah olur.
Uzi'de RS6 mı var?
göstermeyeceğim de. Hayatımda ilk defa göbeğim var benim ya.
Allah Allah.
Arabasına.
Eray sana net RS6 almamız lazım ya.
Mercedes yok muydu?
Hissediyor musun peki?
Hayır.
Niye?
Hiç göbeğim olmadı bugüne kadar.
Tesla Lemur'muş.
Çok garip geliyor.
Tamam işte o göbeği kullanacaksın artık ama.
Bir tane yoktur ki arabası.
Yüzün yüzün toplamış, daha iyi olmuş, boş ver. Bu tarafta da köpeğimiz var da o biraz uzakta.
Hamak tam aslında şey böyle keyiflik, bir de bayağı gölgede kalan bir yer.
Evet.
Güzel bir bahçe yani.
Çok erken saatlerde güneş oluyor sadece. Onun dışında çok olmuyor yani. Arkadaşlar burası biraz daha böyle rapçi evi gibi bir ev olduğu için kalabalık yaşıyoruz. Terlik giy ayağına kesin.
Şimdi müthiş bir köpek bu arada.
Bak duydu zaten. İnsan ya, köpek gibi değil vallahi.
Birazcık sevgi arsızı.
Hep duygusal da, hep bir numarada. İnsan gibi konuşuyorsun yani, anlıyor.
Oğlum çok tatlı lan.
Değişik. O da bize bazen konuştuğunu hissediyoruz yani.
Aşırı komut dinlemesi falan garip geldi bana.
Evet.
Genelde böyle ne cins denir? Özel cins mi diyeyim, tür diyeyim.
Full yani.
Hani o tarz köpekler daha bir söz dinlemez falan olur ya. Buna git diyorsun gidiyor, gel diyorsun geliyor.
Güzel koltuk lan.
Bir sevdirmek
O hangi şey lan bu, küçücük bu?
Zaten çok fazla
için.
bir isteği de yok yani. Git gel bu kadar.
Evet. Bir de kendini
Yemek.
Tacı mı bu?
sevdirmek için böyle acındıran gözlerle bakıyor.
Taci. <laughs>
Bana benziyor baksana, kaşlarının burası da böyle şey ya, izli. Benim de öyle. Bazen böyle ağlayasım geliyor ona bakınca. Sanki çocuğummuş gibi hissediyorum yani.
<laughs>
Sonra burada senin getirdiğin malzemeler var. Bayağı tır gibi. <laughs>
Şimdi şu yapacağımız akvaryum, sonra son dakika gelişmesi olarak bir tane de teraryum yapmaya karar verdik. Teraryumu bu videoda göreceksiniz bu arada. Çok değişik bir teraryum aldık Hüseyin abiden. Şöyle bakın, yuvarlak formda, akıllıymış, bütün içerisinin nemini, ışığını vesaire her şeyi kendi yapıyormuş vesaire ve Türkiye'de bir tane
Hacı Mendebur Lemur benim yayın setup'ını kursa ya.
varmış.
Evet, hemen yapıştık o yüzden.
Biliyor musun o işleri Mendebur Lemur?
<laughs> Biz
<laughs>
Yapar yapar.
deneyeceğiz.
Ya şimdi hem böyle dedik ya başında hobi
Var ya sonra bir kablolama yapar.
Kablolarımı da yapsın.
hem de teknoloji olarak ortak yönlerimiz var diye. Bu hem hobisel hem teknolojik.
Senin arka örümcek
O yüzden direkt
Evet.
falan koysun ya.
böyle kanıma dokundu yani. İnşallah hakkını vereceğiz bunu da.
Tuğkan abinin arka planı yapak biz.
Sen olduğun için vereceğimizi düşünüyorum yani.
Ben teraryum konusunda tecrübeli değilim. Ben akvaryum konusunda da tecrübeli değilim bu arada.
Ben de hiç değilim.
Ben 2 tane akvaryum yaptım ve
Ama baktığın her şeyi yapabiliyorsun ya işte zaten.
YouTuber'ım.
işte dün de mesela bitki almaya gittik. Oradaki adam benim bütün bitkileri vesaire bildiğimi sanıyordu. Mesela <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Burada böyle oyun oynanan, televizyon olduğu vesaire bir bölüm var.
Güzel.
Burada böyle biraz hani büyük bir alan. Genelde burada takılıyoruz zaten. Biz de çok kalabalık olduğumuz için.
Spor salonu klimasıyla.
Kimsenin olmadığı hali 4-5 kişi oluyor en az. Birileri olduğu zaman 8-10 kişi oluyor. Rahat rahat takılabiliyoruz burada. Onun dışında bir stüdyo var işte. Stüdyoda da zaten alt katta biraz daha hobi tarafı gibi bir şey oluyor orası da.
Kurcalayabilir miyim biraz?
Tabii ki zaten <laughs> dünyanın en gizemli görünen en gizemsiz çantası.
Mesela şu... <laughs> Acayip ters açmışım bu arada.
Aa, ulan silah sandım.
Aa, çok havalıymış bu arada.
Böyle birkaç katı var
Bu ne lan?
Çantası mı o ne?
baksana.
İçinden bunun çıkmasını beklemiyordum da çıkan
Yani
Alet çantası.
set baya baya iyiymiş.
her şey var aslında. Çoğu işime yaramıyor ama böyle bir gün yararsa diye aldığım şeyler.
Burada bir olay var da.
Kesin işe yarıyor bu arada bir gün, biliyor musun? Çok saçma bir noktada böyle bir şey işine yarıyor bir
Mutlaka yarayacaktır yani.
Bu çantanın gizli bölmesi var değil mi bari?
anda.
Gibi geldi yani.
Hem akvaryum için hem teraryum için şöyle bir avantajımız var bu arada. Aslında yaparken de birazcık dezavantaj olacak da hem salon tarafından gözüküyor hem mutfak tarafından gözüküyor. Yani böyle üç tarafından gözükülecek şekilde tasarlamamız gerekecek bunu. Bence zorlayacak ama güzel olacak. Bu nasıl açılıyor?
Çekince açılıyor.
Burada güzel bir bıçak koleksiyonu var.
Oo.
Kamplık mamplık yani aslına bakarsan.
Aman.
Şu
Kelebekler. O pala. Baksana çılgın.
Bende de Zülfikar var.
Bunu da kamp için aldık da daha kampa gidemedik.
Biz de mi yapsak böyle bir şey ya?
<laughs> Yok kanka, gerek yok be.
Dokuzu mokuz kaplaması var bunun üstünde ya, değişik
Evet.
Ben yapacağım.
duruyor. Hiç bıçak koleksiyonu yapamadım biliyor musun?
Kıskandım.
Hep böyle bir niyetleniyorum. Var birkaç tane güzel bıçağım ama hiç böyle koleksiyon moduna geçemedim.
Benim de hiç koleksiyon için olmadı aslında.
Ya Anlos gibi yapacağım ya böyle.
Bunlar böyle yemeklik, yine kamp için. Şunları Muğla'dan gelirken aldım. Güzel duruyor diye.
Sen bizi kesersin ha.
Yani genelde hep aldığım şeyleri biri beğeniyor, al senin olsun diyorum.
Ben kamp yapacağım bir de.
Ve öyle yok oluyor gidiyor yani.
İşte bende de öyle oluyor.
İlk defa böyle koyabildik bir yere.
Kıskandım şu an.
Güzel bir detay. Son klipteki oyun var. Monopoly mi bu?
Monopoly gibi bir şey aslında, biraz çakması. Siyah adamlar.
Şu an çekim olduğu için NPC modunda olan <laughs> Mod.
<laughs>
Selam.
Mali.
Merhaba arkadaşlar.
İkisini de bilenler tabii ki illaki vardır. Kendini tanıt istersen dostum, ben seni tanıtmayayım. <laughs> Biraz NPC'likten çık.
Ben Mod. Rap yapıyorum.
18 yaşındayım.
<laughs> Boyum 1.50.
Bu kadar.
Gözlerim mavi.
<laughs>
<laughs>
Böyle bu kadar.
Ben de Mali boş yapıyorum.
Boş yapıyorum.
1.80 boyundayım.
<laughs> Arkadaşlar Mali'nin Özkan'la beraber bir YouTube kanalı var. Onlar da vlog o tarz sınırsız şeyler yapıyor. Mod zaten benim uzun zamandır yoldaşım. Aynı müzik şirketinde olduğumuz can dostum. Lemur da artık bizden biri, o da GNG üyesi.
Ya abi bak adam chat yine dedikoduya başladı amına koyayım.
<laughs>
Nereden buluyorsunuz bu kadar dedikoduyu ya?
Ben de öğreneceğim.
Artık o da bağırıyor. Aynen. Satranç böyle hep
Ya her şeyi de bilmeyin amına koyayım ya.
oynuyormuşuz gibi burada duruyor ama çok <laughs> çok oynamıyoruz yani arada bir.
Şimdi buradan üst kata gidiliyor ama bir de alt kat var. Alt katı ben de daha tam görmedim. Böyle ucundan gördüm. Bence aşağıdan devam edelim.
Hadi devam edelim.
Yani burada ayakkabıların sergilendiği bir
İşte bu.
Oy.
İşte bu.
bölüm var. Ev akıllı evmiş bu arada.
Severiz.
Yarım akıllı ev. <laughs>
Yo, yüzdesini falan da ayarlayabiliyorsun ha. Şey değil, en eski tip rölelerden değil yani, biraz daha teknolojik akıllı.
Burası böyle oyun moyun. Oyun oynadığımız, daha işte yazıcının olduğu, hiç alakasız
Baran sana özenmişler la.
Ben biliyordum böyle olacağını.
mikroskobun olduğu bir oda.
Burası tam bir man cave bu arada.
Aynen, tam böyle sığınağımız. Burada Atari oynadığımız, çok nadir
Bak.
Aynen aynen ben keyif.
oynadığımız bir Atari var. Doğum günümde almışlardı bizimkiler bana bunu.
Mikroskop var mesela.
Mikroskop var oğlum.
Ne alaka?
Aslında hem kız arkadaşım için aldım. Onun böyle okuluyla ilgili
Keyif ha.
Oğlum ben de bak. Oğlum ben Uzi'yi kıskanıyorum galiba beyler haberiniz.
şeylerde işe yarıyor diye. Ben de çok böyle merak ediyorum.
Oğlum mikroskop ben de isterim ya.
Ne bileyim işte bahçeden bir şey toplarız, bakarız.
Ben?
Yemekteki o şeylere, bakterilere bakarız, carçıt
Teleskop ya asıl olay.
<clears throat>
gibisinden.
Ben mikroskop aldıktan sonra bende zaten hafif bir temizlik takıntısı vardı. Çok tetiklendi biliyor musun?
Daha henüz o kadar işte detaylı bakmadım. Beni de çok korkutuyor.
Şey gibi düşün böyle. Arada bir anda böyle esiyor bana. Tuvaleti falan hidrojen peroksitle temizliyorum. Hani ne alaka?
Ben olsam dölüme bakardım orada. Ya senin ben hayatını sikeyim ya. Bir de chatle denk geldim ya, okudum bir de ya.
Ama her şeyde baktığın her şeyde bir sıkıntı çıkabilir zaten ya buna bakarsan.
Evet işte çıkıyor maalesef. Bayağı iyi bu arada lensleri falan Leica bunun.
Daha o kadar.
Burada yine benim kullandığım 3 boyutlu yazıcıdan var.
Arayış ne amına koyayım yani.
Çok temiz alet ya. Çok minimum uğraşla.
Bakarım. Her şeyi yapabiliyorum ya.
Gerçi bir sorun yaşadın sen.
Evet, o saçma sapan bir şeydi. Onu da senin attığın videodan toparladım, hallettim onu yani.
Nazılı mı tıkanmıştı, bir şey olmuştu.
Bozuk basıyordu. Aynen.
Şimdi burada şu an bir şey yok ama burada Valorant oynuyorlardı galiba en son.
Burada benim en son Metin 2 oynuyorlardı ya.
Metin 2'ye geçmişlerdi, evet.
Aynen. Rezil insanlar. Metin 2 bu arada çok severim. Çok oynadım da koskoca adamlar 3 bilgisayarda oturup sabah akşam Metin 2 oynuyorlar. Ona anlam veremiyorum yani.
Burada bayağı iyi bir simülasyon var.
Bunu da parça parça topladım.
Ya bunların
Bunu Bekir güzel
Sonradan oldu.
markalarını ben çok anlamıyorum ama tipi çok havalı duruyor.
ayarladı da işte yalan etti Bekir.
Büyük ihtimal iyidir.
Yani şu an F1 oynuyorduk en son ama var.
Ayarlayacağız, ayarlayacağız.
Normalde şey Assetto Corsa falan içinde diğer direksiyon var, onunla
Aynen aynen.
Ayarlayacağız.
oynuyoruz. Diğerlerine de bak şu küçükleri kurdum.
Oğlum hadi o zaman.
Yine yani her türlü oynadığımda yine 3 kişi 4 kişi oynuyoruz yani, anladın mı? O diğer stüdyo bilgisayarında da şundan var.
Tamam, bir tane ana simülasyon var.
Aynen. Hani trafiğe mırafiğe çıkıyoruz onlarla da.
Diğerlerinde de
Şeyler var, VR'lar. Onda yine 3-4 tane. Şu ileride çok bir şey yok. Çamaşır makinesi falan. Kediler orada bu arada.
bir kedileri gösterelim ya. Bayağı orijinal.
Ruh hastaları, bizim hayatımızı karartan hayvanlar bunlar.
Oha.
Mahvettiler bizi var ya. Hani böyle dünya umurlarında değil, sadece bir şey istedikleri zaman geliyorlar.
<laughs> Ama kedilerin çoğu öyle zaten yani.
Baksana zaten nasıl bakıyor. Şu şey olan Miço, açık tenli olan. Diğeri Keçe. Miço bayağı insancıl ama sürekli birilerinin sırtına mırtına atlayıp oralarda tünemeye çalışan, hani omzundan inmiyor, papağan gibi hissediyor kendini galiba. Öyle bir kedi. Diğerinin zaten
Abi ben bu kedileri seviyorum ya. Böyle
Sphinx miydi Eray bunlar?
vallahi bilmiyorum cinsinde böyle farklı duruyorlar ya böyle bir.
Phoenix.
kimseyle alakası bile yok.
Ben seviyorum abi.
Bana korkunç duruyorlar ya.
Nefret ediyor insanlar.
Bence çirkin değiller o kadar ya.
Burası da asıl üretim yerimiz,
Sen marjinal seviyor gibisin.
Ben marjinalim biraz, evet.
stüdyomuz.
Direkt stüdyo.
Buraya her şeyi aslında kendimiz yaptık. Daha doğrusu Mali yaptı. Buradaki duvarlar bile yoktu yani.
O ses içeride nasıl bir
Biz de inşallah Kangal House tanıtırsak böyle bir
anda şey oldu ha.
Değişti değil mi?
yerimiz var da bizim de bakalım.
Anında kabinin içinde daha da değişik oluyor bu arada. Oraya da bak istersen.
Çek artık videosunu, yayın yap ya.
Ses 1 2. Ses.
Bak şöyle kapatsam. Ses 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 ses.
Çok minimal bir yankı var, onun dışında hiçbir şey yok.
Aynen. Onda buralar sebebi. Şu açık yerler.
Ha.
Buraların hepsini Mali yaptı. Bu duvar yoktu, şu duvar yoktu. Şu da yoktu.
Adam akustikten de anlıyor ya.
Aynen, Mali sağ olsun. Duvarı da ördü. Şu işte camı yaptı. Camlı kabin olayını. Bu içerisindeki şeyler, akustik malzemeler eski stüdyomuzdan kalmaydı zaten. Onları aldık buraya koyduk. Burada da üretim yapıyoruz işte. Yapabildiğimiz kadar.
Ben bildiğim kadar söyleyeyim. Burada referans hoparlörler var. En sağda ses kartı var. Değil mi?
Bir solundaki ses kartı. O şey mikrofonun. Aynen.
Yanımızda ses mühendisi var ya.
Aynen.
<laughs>
O zaten bizim işlerimizin hepsini Anıl yapıyor.
Çok karışık ya.
Anıl'la Etki beraber yapıyor. Buranın kaptanı odur ama yani genelde.
Bu preamp'ı mikrofonun. Preamp'lı bir mikrofon kullanıyoruz şu an.
Ne işe yarar preamp?
Seviyesini yükseltiyor.
Bende de bundan var ha.
Yani belirli bir seviyede mikrofon seviyesinde giren şeyi dijitale aktarırken <clears throat> seviyesini yükseltiyor bu. Şu an o mikrofonun değil ama bu. Bu başka bir mikrofonun. Duruyor yani şu an kaldırmadık. O mikrofon direkt preampsız çalışabilen bir mikrofon. Ses kartı, referans monitörleri. Bazen burada konuşma falan yapabiliyoruz. İşte görüntülü konuşma falan. Onun için kullanıyoruz bunu. Monitör controller var. O da iki tane monitör getirebiliyoruz bazen burada.
Baksana.
İki monitör kullanıyoruz.
O ne lan?
Onun için evet.
Monitör dediği hoparlör bu arada. Şey hani o sesçi kafasıyla şu an
Bir sürü şey var.
Monitör diyoruz.
şey yapıyor.
Aynen. <laughs> Yani normalde referans monitörü bunlar.
<laughs>
Hoparlör değil. Yani hoparlör aslında ama referans monitör diyoruz. Onun dışında bu da kulaklık preamp'ı bu da.
Şu zımbırtı. Miço yine geldi bak, şovmen.
Bu ne lan?
Burayı bitirdik. Şimdi de üst kata gideceğiz. Orayı hiç görmedim. Ne göreceğiz ben de bilmiyorum.
Burada da alakasız bir barfix demiri var. Düşersen hayatın kayıyor direkt.
Ben de bir tane koydum.
Hobbitama için ha mesela.
Sadece barfix çekmiyorum bu arada.
Hobbitama çıkamaz çünkü daha.
Ama ona böyle tutunuyorum bir dakika falan.
Ya germek için evet.
Omurgamı acayip rahatlatıyor.
İşte onu ilk yaptığında dakikayı arttırdığında 3-5 dakika olduğunda çekebiliyorsun da. Ben de hiç çekemiyordum. Şimdi en az 5-6 tane yavaş yavaş da artıyor. Burada ayakkabılar var.
Burada ayakkabılar.
Kendimce biraz böyle modelledim.
Bura güzelmiş aga.
İşte TN'lerin, Air Max'lerin durduğu ayrı bir yer var. Böyle özel şeylerin olduğu bir yer var. Adidas'ların olduğu bir yer var. Bir de sadece Air Force'ların olduğu vardı da hep böyle araya bir şeyler sıkıştırmışlar.
Ayakkabı peşinden koşuyor musun?
Yok aslında ya, denk geliyor falan öyle alıyorum. Ya da işte ben mesela uzun zamandır hiç alışverişe gitmiyorum. Bizimkiler gidiyor. Bana diyor ki şu var güzel, alır mısın, giyer misin, öyle alıyorum yani.
Ben de mesela hiç hevesim yoktu. Son 3-4 senedir falan şey modunda ama benimki de. Mesela yeni listelenenlere bakıyorum. Aradan hoşuma giden olursa alıyorum. Bazıları sonradan bir anda değerleniyor. Ama ben hep liste fiyatından alıyorum.
Evet, olabiliyor. Evet, ben işte seviyorsam, çok beğendiysem alıyorum. Burası benim odam.
Bizim Kemal ne yaptı acaba bunları ya?
Burada biraz ışıklar loş ama. Harun aynen.
Buz gibi bu soğuklukta mı uyuyorsun?
Daha soğukta uyuyorum normalde. Burada takılar var. Chainler. Bu ilk müzikten sağlam para kazandığımda <laughs> kendime yaptırdığım bir şeydi.
Oha!
Bu çekimde, saat markası çekiminde bize yaptırılan bir şeydi. Bunda işte bal porsuğu var, bizim logomuz. Bilen zaten biliyordur.
R yok.
Aynen. <laughs> Küçük ama çok etkili bir hayvan.
<laughs>
Bize benziyor. Bunda işte adım yazıyor. Bu da bunun zaten tokası devamı. Bu annemin doğum gününde yaptırdığı çavo bilekliğim. <laughs> Annem de benim şeyimi artık yakaladı, tarzımı. Bu da o markanın beraber yaptığımız, çıkardığımız ürünleri aslında.
Ha.
Aynen, Uzi X David Tanner diye.
Baba şuradan Rolex'i alıp kaçacaksın ya.
Collab ürünler yani direkt. Daha satışa sunmadık.
Anlamazlar bile.
Yakında onlar da çıkacak.
Harbiden.
Burada 9 albümünün yüzüğünü yaptırmıştık.
Bunları mücevher tasarımcıları mı yapıyor?
Benim kendi direkt mücevher tasarımcısı arkadaşım da var. Bazılarını işte Amerika'da bunu mesela Fevzi yaptı. Fevzi de Fevzi abi yani. Gucci Mane'in falan yurt dışındaki bütün Atlanta rapçilerinin, o zaten Amerika'da, New York'ta bu iş yapıyor. Atlanta'da yapıyor. Ona yaptırdık.
Aha!
Bu rap piyasasında böyle bilindik bir adam Fevzi.
Şimdi Atlanta diyorsa Future Atlanta tarafındaysa büyük ihtimalle ben öyle hatırlıyorum. Annemin istediği ben kolyeyi alabilirim o şekilde. Future'ın taktığı kolye.
O zaman bir tek Future'la mı iletişime geçmek kaldı?
O zaman ben buradan hayır yok Uzi'ye söylüyorum. Uzi sağ olur bana yardım eder. İyi bir adam Uzi. O gider o abiye söyler. O abi Gucci Mane'e, Gucci Mane'den Future'a gider bu buradan.
Ona yaptırmıştık daha ilk kazandığımız parayla. O yaptı.
Hadi bakalım.
Bunu G Central yaptı. Onlar da Vahap benim çok eski arkadaşım. Onunla beraber bir şeyler tasarladık.
Olay var, olay var.
Ona attım, şöyle olsun böyle olsun. İşte parmak ölçüsünü aldı. Cartçut ona göre yaptı.
Bu nedir?
Değişiyor yani. Bunlar da tek tekler aslında.
Aa şey.
Kaykaylar var ya, bu biraz eski bir koleksiyon bu arada. Bunu Miraç'tan almıştım.
Bende birkaç çakması vardı bunun. Çin'den almıştım da bunlar Sağlamları.
Bunlar kıyakları. Hı hı. Süremiyorum da çok böyle bu arada ama şey olsun diye, koleksiyon olsun.
Ben de beceremiyorum bu arada.
Küçükken çok istiyordum mesela, orijinallerini bulamıyordum. Bulsam da alamıyordum. Sonra büyüyünce görünce yakaladım direkt.
Çok güzel set bu arada. Bunu tane tane topladım mı böyle set olarak mı aldın?
Var mı beğendiğin? Set olarak aldım. Var mı beğendiğin içinden? Hatıra olsun, sana birkaç tane vereyim. Harun da alsın.
Al al direkt şey al.
Harun'unkini seçeyim önce. Harun sana söz hakkı vermedim.
Hepsini al.
Nasıl çıkıyor bunlar? Minecraft'a benzettim de sen...
Allah.
Aman tamam boş ver.
Ver 10.000 dolar.
1,5 milyon dolar.
Bunun şeyi yok lan Harun'a seçtiğinin.
Sağlam.
Tamam, sıkıntı yok.
Bunların adı neydi ya?
Ben de bilmiyorum.
Bunların dükkanları var. Türkiye'de yok galiba da gittiğim ülkelerde görüyorum.
Hangisini Harun'a seçtin?
Şu Minecraft gibi olan.
Bu.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek. Bak sana şimdi asıl bombaları göstereceğim. Hiç merakın olmuş muydu? Yo yo yo.
Biraz oldu ama hiç şey yapamadım.
Ben yapamıyordum bu yoyoyu ya.
Japonya'da falan denk geldim böyle. Onlar herhalde bu işin son noktası diyebilirim.
Ben mal hissediyorum burada kendimi.
Japonya'da dükkanlarda gördüm de hani full yo-yo dükkanı olarak görmedim.
Ben de aynı şekilde.
Bayağı bir ara böyle manyağı olduk. Sonra bunlar Türkiye'de çok satılmıyor. Yurt dışından falan getirmen gerekiyor. <laughs> O profesyonellerde atınca çekmiyor.
Toparlayacak şimdi, toparlayacak bak. Durmuyor da ha.
Aynen. Bayağı uzun gidiyor ya. Buna böyle hareket yapıyormuşsun gibi montajlarız.
<laughs> Harun montajda çözelim.
<laughs>
<laughs> Giyinme dolabı bölümü var ama orayı göstermeyelim o kadarını da.
Yani zaten ışık da yok hem de çok düzenli de değil. Onun dışında bu kat da bu kadar. Yukarıda da spor salonu var. Oraya da bakalım istiyorsan.
Ne oldu lan? Spor salonum var.
Şimdi oradaki malzemelerin çoğunu aşağı indirdik.
Oğlum benim kaç katlı ya?
Bahçeye. Çok bir şey yok ama
7-8 saydım herhalde.
Yani yazlık.
aynen çok bir şey yok burada ama yine amaca uygun. Matlar nasıl kokuyor baksana.
Sıcaktan şey olmuş.
Aynen.
Oo.
Kauçuk kokusu var içeride.
Niye aşağı indirdiğimi anlamışsındır zaten. Böyle sırt mırt çalıştığımız zımbırtılar var.
4.
Ben şurayı aşırı merak ettim ya.
Orası aslında depo. Burada hiçbir şey yok.
O bir o için mi?
Boş kutular. Burası depo.
Küçük kapı böyle aklıma direkt şey geliyor. Evlere böyle gizli odalar falan yapıyorlar ya çocuklar için falan.
İçini hiç çekme ama bak bence.
Çekmeyeyim mi?
Aynen bence çekme.
Yani burası depoymuş evet.
<laughs> Ben de çekme.
Nasıl
Tam depo ama
<laughs> Ama dediğin şey
yani?
göründüğünden büyük yani.
çevrilebilir.
Ne o?
Çocuklarına işte böyle atıyorum mağara konseptli çocuk odası yapıyorlar.
He.
Ya da kızlar için işte böyle perili merili bir şeyler yapıyorlar.
İnşallah. İnşallah çocuğum olursa yapacağım. Şu odayı eve girdiğimizden beri açamadık. Ne anahtarı var ne bir şeyi. Herhalde ev sahibinin sırlar dünyası.
Bu mu?
Aynen.
Ya anahtar var üstünde.
Açılmıyor diye biliyorum. Baksana be.
Kilitledim. Tırnağı açıyor ama arkada bir şey tutuyor gibi.
Açılsa kopardım ya.
Bilmiyorum.
Ben meraktan canavarla girişim
O insan merak eder, çilingir falan çağırır ya.
Ben dedim şimdi hiç başımıza bela almayalım.
Ben tekme atardım direkt oraya. Bana ne oğlum açılmıyorsa belki beni biri evde dinliyor amına koyayım.
Yani şurada da misafir odası var bu arada.
Şu an Lemur'un odası.
Şu an benim odam.
<laughs>
<laughs> Keyifli ev ya.
Yalnız cümleyi duydun mu az önce Eray?
Vallahi yavaş yavaş
Ne?
Ev sahibinin dedi.
Kiralık yani burası.
Ben onu zannediyordum. Şu an üzüldüm.
Doldurduk. Böyle bir anda girişemedim
Niye
Oğlum bu kadar yatırım
stüdyoya.
üzüldüm amına?
niye yapmış?
Ama en azından kendim keyif alabileceğim bir durum olsun yani.
Tesla'yı gördük.
Ev genel olarak bu şekildeydi. Şimdi şu sürpriz teraryuma geçelim.
Baş belası.
Bu gerçekten bu arada akvaryum malzemelerini almaya gittiğimde 10-15 dakika içinde falan gelişti herhalde. Hani.
Evet. Daha kısa bile olabilir.
Böyle bir ürün var. Bence alalım. Hadi alalım. Araba yükledik getirdik.
Bitkileri burada bir yerde aldık zaten.
Evet, içinden de çıkacakları işte şimdi birlikte bakacağız. Üstünde biraz gösteriyor ama işte böyle gün doğumunu simüle eden ışığı varmış, fanı varmış, sisleme makinesi gibi bir şey varmış vesaire. Nasıl kontrol edeceğimizi bile bilmiyorum.
Kiralık evi evet.
Telefon uygulaması mı var,
Artık biraz
Önceki ev sahibi mi dedi?
otomatik mi?
sürpriz olacak.
He.
İnşallah uygulama vardır ya. O tam senlik bir şey zaten.
Öyle mi dedi?
Ya.
Ben öncekiyi duymadım.
Akrilikten bu arada, o yüzden görünümü kadar ağır değil. Aa, tüylerim şey oluyor şu an. <laughs> Bir dakika, bir yere terliksiz basayım.
Harbiden ha.
Geçti mi? Tam geçiyor.
Ne oluyor lan?
Burada sis makinesi kısmı var. Bunun içine bu arada saf su koymamız gerekiyormuş. Yoksa camda leke yapıyormuş. Onun dışında şurada bir fanımız var.
Nasıl yani?
Bu da içerisinde dengeliyormuş. Burada da şöyle ledlerimiz var.
Bu arada bunun üst kapağı da küçükmüş bayağı. Sığacak mı acaba bizim?
Ha, bakalım.
Saf suyu nereden buluyoruz lan?
Testeremiz var mı?
Var.
Çeşmeden.
Testere varmış evde.
Ne alaka ya?
Ne oluyor ya?
Küçükmüş ama ya.
He, testerecik var.
Şükürcül birinci bölüm yazdı biri.
Evet abi.
Hiç birinci gün gibi değil. Daha önce de oynamış da tekrardan başlıyor gibi.
Allah Allah.
<clears throat> Ne hayvanı koyacaklar içine?
Burada ben bile yaşarım amına koyayım. Devam et.
Başladık yine ya.
Bu şarkı ne alaka ya?
Telifsizdir.
Korktular da Uzi shit amına koyayım.
Güzel aynen. Ama.
Hoş duruyor lan.
Ben biliyorum hayvan yok amına koyayım. Hayvanı nasıl göreceğim?
<laughs> Işıktan güzel duruyor.
<laughs> Değil mi? Aynen öyle.
Hayvan yok.
Aa işte bak olay bu. Buna verdi ya tamam bitti.
Cimerledim.
Evet, 6 saatlik bir uğraşın ardından teraryumumuz hazır.
Şükürler olsun. Çok hızlıydım bence bu arada.
Değil mi? Çok da
hızlıydın ya. Dün bizi korkuttular. Bir günde mi yapacaksın falan dediler.
Evet, 6 saatte. Ama şey hani arka planımız falan da yok sonuçta.
Balık.
Hı hı. Burada şey yaptık bu arada. Ön tarafı alçak yaptık. Buraya bir işte kurbağa ithalatı bekliyoruz yasal olsun diye. Yasal olduktan sonra bir kurbağa gelecek buraya. Arka tarafı ise yükselttik ve daha bir botanik bahçesi gibi bir şey oldu. Yani kurbağanın takılacağı yer aslında ön taraf olacak. Arka tarafta bildiğin teraryum gibi olacak. Yani buraları niye boş vesaire diye soracaksanız.
oldu yani
Evet oldu aslında.
Kurbağa nerede?
Birkaç tane sarmaşığımız var bu arada. Şu önde görmüş olduklarınızın 3 çeşit
Yasal izin almaya çalışıyorum.
Lan o zaman yapsalarmış ya.
sarmaşık var şu an burada. Onlar da böyle aşağı doğru sarkacak. Yani o toprağın üstüne de bir miktar aslında sarmaşık inecek.
O <laughs> geldiği zaman ne yapacaklar?
Bir tanesi o kütükten Serkan.
Evde mi gelecek kurbağa?
Bir tanesi oradan sarkıyor.
Senin taraftaki
Bak bir tanesi solda, bunu direkt aşağı koyduk. Yani burada böyle sardığı kadar sarsın işte. Kurbağa yer mi yemez mi artık onu bilmiyorum ama yemez herhalde. Şimdi size bu cihazın bir de en can alıcı noktasını göstereyim.
Bunu gördük.
Her bu olduğunda alkışlayasım geliyor.
Böyle iki noktadan çok tatlı bir şekilde sis veriyor. Bu arada sis için saf su kullanıyoruz ki işte şey olmasın diyemiş o da. Camlarda falan kireç lekesi. Ben bunu az önce söylemiş miydim?
Yok.
6 saat önce.
Yok yok.
Söylemedim mi? Tamam.
Söylemiş de olabilirsin de 6 saat önceyi vallahi hatırlamıyorum ya.
Onun dışında üstte bir fanımız var ve onun üstünde de karbon filtre var. Yani bir taraftan havayı da içine girecek havayı da filtreliyor. Bir de simülasyon yapıyormuş. Onu artık birkaç güne mi öğreneceğiz? Ne yapacağız?
Bir günde öğreniriz tam.
Çünkü kumanda yok, uygulama yok, bir şey yok. Şey yazıyor, neydi? Saat kaçta başlasın istiyorsa mesela sabah 7'de fişini tak, o anı gün doğumu olarak kabul ediyormuş ve ona göre yavaş yavaş gün doğuyormuş, akşam da yavaş yavaş gün batıyormuş. Göremedik daha.
Bakacağız. 7 yaptıysan
Abi boklu yağmur suyu birikince içinde kurbağa oluşuyor zaten.
10'a kadar falan boğuluyor.
Kanka zaten burası ne biliyor musun Eray?
Ondan sonra sönmeye başlıyormuş ışığı.
Tövbe estağfurullah.
Söylediklerine göre bu yani.
Aynen kurbağa
Bakacağız. Bir gün olduğunu
Ne kanka buyur.
yoktur. Hani yoktur, evet evet.
falan anlarız herhalde.
Şimdi sırada akvaryum var ama o bir sonraki videoda olacak. Burada işte ev vlogu ve teraryumu birlikte harmanladık. Evini ilk defa gördü
Evet.
Videonun sonunda şey diyor. Bundan bir
herkes.
Story'de bile normalde görmüyorlardı yani.
50 tane yapabilir miyiz?
Hikayede bile çok belli başlı kısımlar. Odamı hiç görmemişlerdir mesela.
Evet, hatta bahçeyi de işte bir kısmını falan görmüştüm ben.
Aynen. Bu tarafı, ön taraf.
Şurayı görmüştüm sanki bir de. Onun dışında evet hiçbir yeri görmemiştik.
Evet, çok yok. Beğendirebilmişizdir. <laughs>
Umarım evi de teraryumu da beğenmişsinizdir.
Evi güzelmiş ama.
Evet.
Ben like.
Teşekkür ediyorum bu arada.
Ben teşekkür ederim. Eline sağlık.
Çok güzel ya.
Bu ne aktı abi?
İnşallah ya. Herkese nasip etsin.
Aktu senin hayatını sikeyim ben. Gerizekalı aptal seni. Bu ne oğlum?
Ayaklara bak ama ayaklar %99 doğru bu arada.
Öyle ama.
Oğlum bu ne?
Bu gerçek değil mi?
Ayaklar
Oğlum
Bu arada Eray böyle.
zaten doğru.
ayaklar doğru da kanka bu ne amına koyayım ya?
Bekir?
Eray böyle benimkini yalıyor diyecektin değil mi? Gerizekalı.
Yo, konforlu oluyordur. Ben bir şey demem yani.
Neyse abi.
Baba biz bunu nasıl kadınlara kap?